Merhaba öğretmenlerim, eğitim gönüllüleri. Şimdi sizlere Prezi denilen bu harikulade uygulamayı derslerimizde nasıl kullanabilirizle ilgili kısa bir örnek vereceğim. Hepimiz gördük Prezi'nin ne olduğunu az buçuk biliyoruz. Uçuşan, ekranda uçuşan, sağa sola giden hareketli resimler var. Klasik PowerPoint'teki konu anlatımları yok. Görsellerle bile birleştiği zaman o efektler, o zoom efekti, resmin içine girebilmesi gibi seçenekler, örneğin hemen diyelim bakın, insanlara farklı bir izlenim veriyor. Şimdi biz peki bu Prezi'yi nasıl kullanacağız? Şimdi konu anlatımlarında özellikle sözel derslerde, sayısallarda da aynı şekilde öğrencinin hafızasında daha fazla yer edici, beynin sol lobundan ziyade beynimizin sağ tarafını da çalıştırıcı şekilde konu anlatımları yapıyor olabilmek için bizlerin biraz dersler başlamadan önce kendi klasik konu anlatımlarımızı, PowerPoint'te yaptıklarımızı Prezi ile yeniden hazırlıyor olmamız gerekmektedir. Şimdi Prezi dediğimiz zaman aslında gözümüzde çok da büyütmememiz gerekiyor. Bir tane anlatacağımız konuya ve öğrencilerimizin anlatacağımız hedef kitlenin seviyesine göre, örneğin 5. sınıfsa daha böyle çocukça, daha renkli, 10. sınıfsa daha farklı ama gene öğrencilerin aklında kalacak bir kompozisyonda görsellerle şematik bir şekilde anlatıyor olmak lazım bunu. Şimdi bugünkü konumuzda 5. sınıflara anlatılan bir isim konusu var. Burada konsept olarak ben genelde ana bir resim üstünde çalışmayı tercih ediyorum. Ana bir resmimiz vardır. Konuyu ben onunla anlatacağım. Öğrenci daha dersin başında nereye gideceğini bilecektir. Bakın ekrandaki de bunu sembolize ediyor. İsimler konusuna başlıyor ve bitişinde belirli bir yol kat edecek. Bittiği zaman ne olacağını da öğrencimiz görüyor. Şimdi isimler konusunda Prezi'de bakalım nelerimiz varmış, nasıl anlatımda farklılaştırma yapabilirmişiz. Şimdi önemli olan burada ben Prezi'nin detaylı nasıl kullanımını teknik olarak anlatmaktan ziyade içeriğin uyarlanabilme noktasındayım burada. Onun için arzu edilirse Prezi'yi daha detaylı bir şekilde teknik kullanımını anlatırım. Şimdi anlatmak istenilen konum isimler konusu. İsimler nedir? Bakın ben ekranda ilerledikçe mouse'umla bir metin bana oluştu. Ve bu metin salt yazı şeklinde değil, görsellerle. Neymiş isimler? Öğretmenim, sınıfta ders anlatıyorum. Canlı, cansız, duygu ve düşünceleri karşılayan sözcükler isimdir. İsmin tanımı bu değil midir? Öğrencilere vermek istediğimizde bu değil mi? Bakın canlı olarak bir ağacı sembolize etmişiz. Canlı.
Cansız olarak burada bir kuru kafa koymuşuz. Cansız. Duyguyu kalple belirtmişiz. Duygu ve düşünceleri, tüm varlıkları, bakın bu bir döngü içinde, düşünceler derken beyinle bunu sembolize etmişiz. Karşılayan sözcükler isimdir. Merhaba arkadaşlar, çok tatlısınız. Devam ediyorum. Bir sonrakinde bakın şematik bir şey vermek istiyorum. Burada gene ana bir konsept kurulur. Ana konseptten sonra gruplamak istediklerimizi öğrencinin karşısına çıkartırız. İsimler neymiş? Üçe ayrılıyormuş. Varlıklara verilişine göre isimler. Bunu çıkartayım. Şöyle geri gideyim. Varlıkların oluşlarına göre isimler. Bakın. Ve varlıkların sayılarına göre isimler. Şimdi ben burada öğretmen olarak hangisini anlatacaksam direkt onun içine geçiş de yapabilirim. Sıralı bir şekilde ilerleyebilirim. Burada önemli olan ezbere dayalı anlatımdan ziyade görsellerle öğrencinin hafızasında kalıcı şekilde yer edecek anlatım durumlarını oluşturmaktır. Örneğin burada mesela öğrenci tarafından bir etkinlik yaptırmak istiyorsunuz. Çocuklara işkence haline getirecek bir soru cevaptan ziyade bakın onlara gene bu durumları da yönelme durumu neymiş, bulunma neymiş, daha aklında yer edici. Bu benim kullandığım semboller. Sizler de farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada sembolleri kullanırken eş anlamlılarını da kullanmaktan ziyade tamamen zıtlar da olabilir. Örnek sorular. Örnek soru bakın çok çocukça bir şekilde burada anlatım yapılmış. Örnek sorular zevkli hale getirilmiş. Burada bir video var ve en sonunda ben konuyu burada bitirmişim. Öğrenci başlamış ve bitmiş. Çok basit bir şekilde Prezi ile yolculuğumuzu anlatan bir konu bu. Öğrenci bu dersi hem zevkle işliyor hem aklında bazı daha farklı şeyler kalıyor. Teşekkür ederim.